Kafayı yedim amına koyayım. Bir site oynayacaksınız ya.
Bir şey diyeceğim. Biz bunu
He.
Ya.
Abi elinde klasikle beni bekliyor çünkü orospu çocuğu.
Cypher, you should go first bro. You got classic.
Yeah, I did. I
What do you expect from Sage bro?
Well, I did go first.
Şeye bak be.
Bak geliyor moruk.
Sinirlendi geldi.
Yo hastasıyım, böyle sakin durup bir <laughs> tansiyonu yükseliyor ya, bayılıyorum amına koyayım.
geldi.
Bak şimdi bak.
Oğlum sakin ol lan.
<laughs> Bak bu yerindeydi.
Oynat da izleyelim şunu hadi ya.
Orospu çocuğu donate geldi.
What the fuck do you mean?
Just waiting under
You waiting garden orospu çocuğu. You waiting garden ten seconds. Sus ananı sikerim senin ha.
Düz ananı sikerim seni.
Çocuğu. You waiting garden ten seconds. Sus ananı sikerim senin ha.
RTÜK denetlemesi beş lira atmış. Ee, merhaba Mustafa Bey, yayınınızı denetlemeye geldim. Küfür yok değil mi? Hayır, e, bu yayında kesinlikle hiçbir şekilde küfür bulunmakla beraber Zat-ı Hüdayenizde nacizane bir sohbet yayını yapmaktayız. E, dilerseniz bütün yayını şaka lan şaka, sikiş var RTÜK sikiş! Sikiş var, o yayında denetim yok, sikiş var. Oynat bakalım. Hadi. Hadi bakayım. Yok sikiş mikiş var burada. Küfür yok kardeşim.
Çık hava durumu arabası. Efendim. Rahmi artık vurma. Rahmi artık vurma.
Lan biz bu map gibi bir şey oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Çok eğlenceli.
Bekle, bekle, bekle ne olursun. Bekle ne olursun bekle, elleme. Orospu çocuğu Rami! Anasını siktim! Amına kodumun malı!
Rami biraz sövülmüş ya.
Ne yapmış ki ya?
Çağatay, Çağatay, Çağatay.
Ananı sormadım abi şey olarak.
Ne olarak orospu çocuğu?
Çağdaş yapacağın editin amını sikeyim. Ses yok ya.
E sen videoyu beğenmeyen bu p*** kurususun değil mi? O like at. O like at, çay yapmaya kadar gidiyorum, geleceğim.
Amına koyayım Ebo, bir daha saçını böyle yapma. Street Fighter'daki Blanka'ya benzemişsin amına koyayım ya. Vallahi Street Fighter'daki Blanka'ya benziyor amına koyayım.
Round boşa elli kere atıyor ya.
Max'e benzemiş amına koyayım.
Lan.
Allah kahretsin.
Oynadınız oyunun anasını götünü sikeyim ya.
Gerçekten.
Sikeyim amına koyayım ya.
Ya abi tamam bana söyle. Olur ama lütfen sor. Senin amını ciğerini sikeyim. Ebenin amına kafamla gireyim. Yağsız susuz sabunsuz tamam mı? Amına kodumun ruh hastası seni.
Amına
Küfürdür arkadaş ya.
Korum Osman. Osman la Blue'yu salsana. Manam yok la Osman ne olur.
Bizimle bu şekilde sik sik konuşma.
Osman bak sikerim seni orman.
Tamam mı?
Amık ormana. O iyileşmiş götünü sike sike bir daha bozarım bak.
Yalama yala dedi yalama.
Mastik abim yatagin üzerindeki pembe kilot hangi karinin gorduk onu simdi.
Sonra gidip erkek sikeceğim ya.
Lan çorbacı! Amına çaktığımın götü! Ne kilodu lan? Lan bu kilo kilo! Bez bu bez bez!
Mesela şu iki eşya seçimini neden veriyor oyun sizce? Bu ne mesela? Beni sinirlendiriyor, anladın mı? Mesela sinirleniyorum şu an. Çünkü eldiven olabilirdi, zırh olabilirdi, bir mana daha olabilirdi. Belt, Negatron her şey olabilirdi ama ne veriyor? İki atak speed seçimi veriyor. Bunu neden yapıyor olabilir? Choose one. Anneni seçiyorum buradan senin. Anneni seçiyorum. Şu an senin anneni seçiyorum. Bana anneni gönderir misin? Ah! Niye açılmıyorum?
Ses kısık ya.
Götümüzü tersten sikiyorlar.
İyisin Burak, iyisin Burak. Ananı götür. Lan susun!
Bu çocuklar duyamıyor. Bu adam yayında. Bir orospu.
Ama kanka bak şimdi.
Chat. Bir daha benim yayınımda herhangi bir yayıncıya küfür etmeyin. Ne yapıyorsunuz abi? Tam tepkili olabilirsiniz. Gidin tepkinizi ona gösterin. Ayıp değil mi abi? Tamam abi gidin ona gösterin tepkinizi. Niye yazıyorsunuz abi benim chatime?
Ya kim ne yapmışsa yapmış.
Bana ne amına koyayım.
Ayıp abi. Benim anama sövülse başka bir chatte. Öyle şey mi olur abi, ayıp ya. Anla abi küfür edenleri.
Ben sana şunu söylemek istiyorum. Ben bunu yapmazsam bu olmaz. Bunun olayı budur. Bunun olayı content creator. Çok gergo bir ortam oldu. Biraz sakinlememiz lazım.
Biraz daha gergo dersen ağzını sikeceğim amına koydum.
Aga be.
Sadece takip etmeliydin, gebert diyen oldu mu sana mal?
Bunu nasıl yapıyor ya?
Ayrı bir yetenek abi, bilmiyorsun.
Nasıl yapıyor ama?
Kafayı yiyeceğim.
Bası fırlıyor. Mikrofon mu bozuk?
Bari anladığınızı söyleyin orospu çocukları, ne olur bari öğrenin ya. Bir dahaki sefere kullanırsınız. Alo. Alo.
Ya ne yarak?
Ya gerizekalı, anlatıyorum dinlesene. Arkadaşın anasına sövüyorsun. Sana ne orospu çocuğu, senin anana mı sövdüm? Şimdi de senin anana sövdüm. Siktir git lan, izleme. Kapat lan. Amına soktum sala.
Sok.
Ben.
Ya burada nasıl düşebildin ya?
Ya Kürşat ananla mı sikişiyor? Ananla mı sikişiyor? Ananla mı sikişiyor Kürşat? Ananla mı sikişiyor?
Kafanı sikeyim abi. Kafanı sikeyim senin. Amına kodumun şeyi yamuk. Tamam.
Kanala abone olmayan her
Abi selamlar.
Abi selamlar.
Bugün...
Bugün iki yıllık kız arkadaşımla olan ilişkim bitti. Koştum geldim yayına, iyi yayınlar, seviliyorsun.
İyi bir tur beni sikersin o zaman bugün. Geçmiş olsun canım kardeşim. Oluyor maalesef, günümüz ilişkileri bitebiliyor. Hoş geldin. Ben senin derdine derman olurum.
Herkesi götünden sik.
Press F.
İyi günler.
Merhabalar amına koyacağım.